Merhaba arkadaşım, yardımcı öğretmen eğitim sayfasından Mustafa Hoca ben. Seninle birlikte mükemmel 3 tane örnek yazılıyla, Milli Eğitim'in sorularına uyumlu 3 tane örnek yazılıyla yazılımıza hazırlanacağız. Umarım sen de güzel sonuçlar alacaksın. Hazırsan başlıyoruz. Hadi bakalım. Evet, birinci örneğimizle başlıyoruz. Birinci örnek sorumuzun ilk sorusu bir ondalık gösterim sorusu. Diyor ki bu sayıdaki 4 rakamının sayı ve basamak değerini bulunuz demiş. Şimdi sayı değeri dediğinde bunu zaten 4. sınıfta da görmüştün. Sayı değeri derse oradaki rakamın kaç olduğuna bakıyoruz. Şimdi buradaki rakam kaç? 4. O zaman bunun sayı değeri ne olacak arkadaşım? Kendisine eşit olacak. Yani 4'e eşit olacak, değil mi? 4. Basamak değerine gelince basamak değeri de bulunduğu basamağa göre aldığı değerdi. Bu hangi basamakta arkadaşım? Burası birler basamağıydı. Burası onlar. Burası ondalıklı kısım olduğu için onda birler, yüzde birler, binde birlerdi. Onda birler basamağı. Bunu 0,1 olarak gösteririz onda birler basamağını. Ama burada 4 olduğu için şu 1'i 4 yaparız. Yani 0,4 o zaman buradaki sayının basamak değeri olmuş olur. Şöyle kalemimizin ucunu bir tık daha büyütelim. Evet, bu şekilde oldu. Geldik diğer sorumuza. Burada bir ondalık gösterimlerle bir toplama işlemi var. Ve bu toplama işleminin sonucu yıldıza eşitmiş. Diyor ki yıldızın onda birler basamağındaki rakamın basamak değeri ile onlar basamağındaki rakamın sayı değeri toplamını bulunuz demiş. Tamam, öncelikle bunu toplamamız lazım. 8 ile 3'ü topladık 11, elde var 1, 7 1 daha, 8 1 daha, 9, eldemiz yok. 4 ile 2'yi topladık 6, virgül. 5 ile 3'ü topladık 8, 3 ile 1'i topladık 4. Ne oldu? 48 tam binde 691 oldu. Şimdi bakalım. Onda birler basamağındaki rakamın basamak değeri demiş. Onda birler basamağında ne var burada? 6 var. Normalde onda birler basamağı 0,1 olarak adlandırılır basamak ismi olarak. Ama burada 6 olduğu için o 0,1 değil de 0,6 olacak basamak değeri. Sonrasında ne diyor? Onlar basamağındaki rakamın sayı değeri. Onlar basamağında, birler basamağında 8, onlar basamağında 14 var. Bunun da sayı değeri 4'e eşit olur. Çünkü sayı değeri oradaki sayı neyse o olur. Sonra 4 ile 4,0 yazalım. Çünkü diğerinde bir tane sayı fazladan oluyor. Bu şekilde. Aynı zamanda doğal sayılarda, yani normal 4, 5, 6, 7 gibi sayılarda virgülden sonra 0 koyabiliriz. O sayının değerini değiştirmez. 0 ile 6'yı topladık 6. 4 ile 0'ı topladık 4. 4.6 yani 4 tam 10'da 6 olmalıymış arkadaşım. Geldik bir sonraki sorumuza. Diyor ki 3. sorumuzda aşağıda verilen kesirlerin ondalık gösterimlerini bulunuz. Şimdi bunlar da Ondalık gösterim bulabilmemiz için paydamızın ya 10 ya 100 ya da 1000 olması gerekiyor. Eğer bu şekilde yapabilirsem ben bunların ondalık gösterimlerini yapabilirim. Bunun için bazen genişletmem gerekir, bazen sadeleştirmem gerekir, bazen önce sadeleştirip sonra genişletmem gerekir. Ona göre bakıyorum. Mesela 3 bölü 20. Ben bu 20'yi 10'a çevirebilirim 2'ye bölerek ama 3 2'ye bölünmüyor. Ondan dolayı 10'a dönüştüremiyorum. Ne yapacağım o zaman? 5 ile genişletip 100'e tamamlayacağım. 5 ile genişletirsem bunu 5 kere 3 15 bölü 20 ile 5'i çarparsam 100 olur. Paydamı 100 yaptığıma göre bunu ben artık ondalıklı olarak gösterebilirim. Tam kısmında sayı olmadığı için 0 tam. 2 tane sayı olması gerekiyor burada. %15 bu şekilde oldu. Burada da 3 bölü 8 var. Şimdi ben 8'i 10'a tamamlayamam. 100'e de tamamlayamam. Neye tamamlayabilirim? 1000'e tamamlayabilirim. Nasıl tamamlayabilirim? Bunu da 125 ile genişleterek tamamlayabilirim. Tamam mı? 3 ile 125'i çarparsak 3 ile 100'ü çarpınca 300, 25 ile 3'ü çarparsak 75. 375 oldu arkadaşlar. 8 ile 125 çarparsak da 1000 oluyor. 1000. Peki tam kısmında yine sayımız yok. 0. 1000 olduğu için burada 3 tane sayı olması gerekiyor. 375 zaten 3 tane olduğu için hemen 0 tam 1000'de 375'i bu şekilde yazmış oldum. Bu da bu şekildeydi. Şimdi geldik. 4 bölü 16 demiş. Şimdi bak. 16'yı 10'a tamamlayamazsın. 100'e de tamamlayamazsın. 1000'e de tamamlayamazsın. O zaman burada yapman gereken şey önce sadeleştirmek, sonra genişletmek. Sadeleştirirken de payda da 100'e tamamlayabileceğin veya 10'a tamamlayabileceğin sayıların olması gerekiyor. Mesela 4 olabilir, 25 olabilir, 10 olabilir, 50 olabilir. Bu şekilde 100'e tamamlayabileceğin sayılar olması lazım. Mesela o zaman burada 4 ile sadeleştiririm ikisini de. 4 ile sadeleştiririm. Ve 4'ü 4'e bölersem 1 olur. 16'yı 4'e bölersem de 4 olur. Bak 4'ü 25 ile genişleterek burada 100 elde edebilirim. 25 ile 1'i çarparsam 25 olur. Bölü 25 ile 4'ü çarparsam da 100 olur. Bak tam kısmında yine sayımız yok. 0 tam. Burada 2 tane sayı var. %25. Hemen bu şekilde yazdım. Bunu da tamamlamış oldum. 12 bölü 16'da da aynı şeyi yapıyorum. İkisini de 4 ile sadeleştireyim. 4 ile sadeleştireyim. 12'yi 4'e bölersem 3. 16'yı 4'e bölersem 4 olur. 25 ile genişletirsem 3 ile 25'i çarparsam 75 bölü 4 ile 25 çarparsam da 100 olur. Yine 0,75 şeklinde bunu da bulmuş olduk. İşte tamamen bu şekilde olacak. Yani paydası ondalık gösterime dönüştürün derse paydası ya 10 ya 100 ya da 1000 olmak zorunda.
Bunu dönüştürmeden işlemimizi yapamayız. Dördüncü sorumuzda da yüzde sembolü ile göstermemizi istemiş buradaki büyüklüklere. Şimdi canım benim şuna dikkat ediyoruz. Bir sayının, bir kesrin yüzde olarak gösterilebilmesi için paydasının mutlaka 100 olması lazım. Şimdi mesela burada 100 zaten. O zaman ne yapıyorsun? Direkt buraya yüzde sembolünü koyuyorsun. %12. Bunu hemen yazdın. Bu zaten paydamız 100 olduğu için sorun yok. Olmayan da ise paydayı genişletiyorsun. 5'e genişlettin ama genişletmede sadece payda yapamazsın. Payı da genişletmen gerekiyor. 13 ile 5'i çarparsan 65 olur. Bölü 5 kere 10 20 100 olur. Buradan da 100 yaptığın için yüzdeyi yazarsın. 65'i de yanına yazarsın. Buraya geldik. 0,6. Bunlar aslında kolay. Direkt mesela 0,6 ya bu. Sonuna bir tane 0 koyarsan %60. Yani bu aynı zamanda %60'a da eşit oluyor bu şekilde. Veya bunu şöyle de yapabilirsiniz. 6 bölü 10 demek bu. Bunu 10 ile genişletirsin. 60 bölü 100 olur. Buradan da %60'ı bulabilirsin. Yani bu ikisini de deneyebiliriz. Yani ondalık gösterimlerde sona bir tane 0 koymak bizi sonucumuzu bozmuyor arkadaşlar. Evet, geldik buraya. Yine aynı şekilde yüzde tamamlayabilmek amacıyla bunları sadeleştiriyorum. 4 ile sadeleştirirsem bunu da 3 bölü 4 olur. 25 ile genişletirim. 75 bölü 100 olur. Yani %75 şeklinde sonucumuzu bulmuş oluruz. 5. Aşağıda verilen ifadelerin verilen kesir kadarını bulunuz demiş. Arkadaşlar bize önce sayı verilir sonra kesir verilirse burada yapmam gereken şey sayıyı önce 4'e bölerim. Yani paydaya böler payla çarparım. Buradaki kural budur. Yani 120'yi 4'e bölerim. 4'e böldüğümde ne çıkar buradan? 30 çıkar. Sonra bulduğum bu 30'u da çarpı 3 ile çarparım. 90 sonucuna ulaşırım bu şekilde. Sonra geldik buraya. Yine 250'yi paydaya bölerim. 250 bölü 5. Buradan 50. 50 ile de arkadaşım ne yapacağım? 4'ü çarpacağım. 50 ile 4'ü çarparsam da 200. Bu şekilde oldu. Yine 300'ü 15'e bölersem 20. Yani 300 bölü 15. Buradan 20 çıkacak. Sonra 20 ile de çarpı 13'ü çarparsam 2 ile 13'ü çarparsam 26, 0'ı sona koyduk. 260 oldu. Yine 240'ın 5 bölü 12'si demiş. O zaman ne yapıyoruz? 240'ı 12'ye bölüyoruz. Yine 24'ü 12'ye bölersek 2, 20 yaptı. 20 ile de 5'i çarpıyoruz ve tak buradan sonucumuz 100 çıktı. Bunları bu şekilde buluyoruz. Problemlerin içerisinde bunlar işimize yarıyor. Ve soru olarak da bunlar gelebilir. Bence sorulur. Geldik buraya.
Aşağıda verilen işlemlerin sonuçlarını bulunuz. Ondalık gösterimlerle toplama işlemi. Hemen olmayan basamağın yerine 0 yazıyorum ve basamağı tamamlıyorum. 5 ile 0'ı topladım 5. 7 ile 2'yi topladım 9. 3 ile 1'i topladım 4 virgül. 2 ile 1'i topladım 3. 1'in altında bir sayı olmadığı için aynen indi. 13 tam binde 495 oldu. Burada yine 0 koydum. 5 ile 0'ı topladım 5. 4 ile 8'i topladım 12. Elde 1. 1 1 daha 2 1 daha 3 yaptı. 5 ile 0'ı topladım 5. 3'ün yanında herhangi bir sayı yok. Altında aşağıya indirdim. 35 tam binde 325 çıktı bu da. Yine yanına 0 yazdım. 0 ile 5'i topladım 5. Yani eksik olan sayının yerine 0 yazıyorum. 8 ile 1'i topladım 9 virgül 5 ile 2'yi 3 ile 2'yi topladım 5. 5 tam %95 oldu bu da. Yine yanına 0 yazdım. 6. 9 ile 8'i topladım 17. Elde 1. Gördüğünüz gibi normal toplama yapıyorum. 9'a 1'i topladım 10. 3 daha 13. Elde 1. 8 1 daha 9 3 daha 12. Elde 1. 1 1 daha 2 1 de elde var 3. 32 tam binde 376 çıktı arkadaşım bu da. Geldik. Burada da %10'da ondalık gösterim ve kesir var. Bunların büyüktür, küçüktür ve eşittir sembolüyle gösterilmesini istiyor. Bakalım bir kere bunları aynı dilden ifade edeyim. Mesela hepsini yüzde olarak ifade edeyim önce karşılaştırabilmek için. Bir kere bu 0 tam %18 diye okunur ve direkt bunu ben %18 diye düşünebilirim. Bunu da 5 ile genişletirsem 65 bölü 100 olur. 65 bölü 100 olur. O da %65 olur. Burada en büyüğün 13 bölü 20 olduğunu gördük o zaman. 13 bölü 20. O zaman buradan istersen küçükten büyüğe, istersen büyükten küçüğe sıralayabilirsin. Ben büyükten küçüğe doğru sıralamak istiyorum burada. Büyükten küçüğe doğru en büyük bu oldu. Sonra %18 yani 0,18 oldu. Tamam. Sonra burada da %12 oldu. Sonuncu olarak %12'yi yazmış oldum. Yani sıralarken bunları aynı birimden ifade ettim ama daha sonra yazarken bunların ilk bana verildiği haliyle yazıyorum. Unutmayın, tamam mı? Burada mesela ne oldu? Kafadan zaten burası %15 yaptı. Burası %19. Burası 15 bölü 20. Bunu da 5 ile genişletirsem 100 olabilmesi için ne olur? 75 bölü 100 oldu. Tamam. Bu da %75'miş yani. Buradan da bunu anlamış olduk.
%75 tabii ki diğerlerinden daha fazla. O zaman 15 bölü 20 en altta olacak. En başta olacak. Büyükten küçüğe sıralıyorum yine. Büyüktür. Daha sonra %19. %19. Daha sonra da %15 yani 0,15 yazacağım. Küçükten büyüğe deseydi de tersini sıralayacaktım. Burada sınırlama koymadık. Yani büyükten küçüğe de küçükten büyüğe de sıraladığınızda doğru olabilir. Kabul edilir. Yani burada ama sana soruda burada deseydi ki bunu büyükten küçüğe sırala, hep büyükten küçüğe doğru sıralamalıydın. Evet, geldik buraya. Burada da yine mesela bu 0,2 yanına bir 0 koyarsam böyle %20 diye alırım. Bunu da yine 4 ile genişletirsem, 4 ile genişletirsem bunu 64 bölü 100 olur. 64 bölü 100. Yani bu da ne olur? %64 olur. Bunu da sıralayacak olursam şöyle sıralarım. En büyük %64 olduğu için 16 bölü 25 olur en büyüğü. Büyüktür. Büyükten küçüğe doğru sıralayalım hepsini. Burası %20 veya 0,2 orijinalini yazıyorum buraya. O da büyüktür %3. Bu şekilde sıralamış oldum. Hepsini önce aynı birimden ifade ediyorum yüzde olarak. Daha sonra bunları büyüklük küçüklük olarak arasında kıyaslayıp sıralarken burada bana verilen ilk hallerini sıralıyorum. Buraya geldik. Burası biraz daha farklı. 1,1 bu bir tane 0 koyarsam buraya 110 bölü 100 olur. Yani %110 oldu burası. %100'den daha fazla. %110 oldu burası. Tamam. Bunu da 20 ile genişletirsem 3 bölü 5'i 20 ile genişletirsem 60 bölü 100 olur. Yani %60 olur burası da. %60. O zaman burada sıralayacak olursam en büyük olan 1,1 olur. Büyüktür. Sonra %60 olan 3 bölü 5 olur. En sona da %13 kalır. Sıralamamızı bu şekilde yapmış oluruz. Evet arkadaşım, bu sorumuzu da bu şekilde tamamladık. Gelsin bir sonraki sorumuz. Yukarıdaki sayı doğrusunda doğal sayılar arası onar eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre sayı doğrusunda harflere karşılık gelen ondalık gösterimleri bulunuz demiş. 10 parçaya bölünmüş. A, B ve C. 3 tane burada ondalık gösterim bulacağız. Bulalım. Biraz daha kaydırabiliyorum. Kaydıramıyorum. Peki. 10 parçaya bölünmüşse burası şöyle tek parça arkadaşlar. Burada bir hata olmuş. Şurası şöyle tek olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 parça. Evet, bu şekilde. Şimdi bakıyorum burada bir kere paydam 10 olacak. 10 parça ayırdığım için hepsinde aynı şekilde paydam 10 olacak. Paydam 10 olacak. Bir kere hepsinde 10 olacak. Peki A kaçıncı parçada? Birinci parça şurası 1.
2, 3, 4, 5. 5 bölü 10'muş. Bunu ondalık olarak gösterirsem, ondalık gösterimini bulunuz demiş ya. O zaman 0,5 olacak burası. Burası bir tamı geçmiş. O zaman bir tamlı bir şey olacak. Ve birinci parçada 1 tam 1 bölü 10. Bunu da tam kısmına 1 yazıyorum. Onda 1'i de 1,1 şeklinde yazdım. Sonra geldim C'ye. C'de bir tamı geçmiş. O zaman bir tam yazıyorum başa. Peki kaçıncı parçada? Birinci parçaydı bu. 1, 2, 3, 4, 5. parçada. Bunu da yine bir tamı başa yazıyorum. Bir tam. Onda 5'i de buraya onda birler basamağına yazıyorum. Payda da 10 varsa virgülden sonra bir tane sayı olmak zorunda. 100 varsa 2 tane, 1000 varsa 3 tane olur. O zaten ayrıca soruda çıkarsa bakarız. Yukarıda verilen M noktasının N noktasına göre konumunu bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar bu sorularda bir kere şöyle düşünelim. Şöyle sağ burası, sol burası, yukarı, aşağı. Bu şekilde düşüneceğiz. Şimdi M noktasının N noktasına göre diyorsa, hangisine göre diyorsa oradan diğerine ulaşmaya çalışacağım. Yani N'ye göre dediği için N'den M'ye ulaşıyorum. Peki nasıl ulaşacağım? M'den N'ye ulaşırken farklı renk alayım. Buradan rengi değiştirelim. Rengi değiştirelim. Mavi alayım. Şimdi buradan istersem böyle giderim. İstersem aşağıya gidip böyle giderim. İki yoldan da bulalım. 1, 2, 3. 3 defa nereye gittim? 3 sola. 1, 2, 3 aşağıya. 3 aşağıya gittim. Bu şekilde oldu. Bunu bir de başka renkle diğer taraftan gidelim. Sadece yazdığım şeyler yer değiştirmiş olacak. Yani buradan 1, 2, 3 aşağıya gittim. Bu defa 3 aşağıya. 1, 2, 3 sola gittim. Yani yazdığım bu alta yazdığımla üstte yazdığım şey aynı şey. Birisini, bu ikisinden birini yazmanız yeterli sınavda. Yani sen belki buradan gidip buldun. Diğeri buradan gidip buldu. Yani ikisinden bir tanesini yazman yeterli. Tamam mı? Bu şekilde. Bunun ikisi de doğru çünkü. Bu sorularda da bu şekilde yapacağız. Şimdi geldik buraya.
Diyor ki bize aşağıda verilen şekillerin isimlendirmelerini yapınız demiş. Şimdi burada bir ne var? İki tarafında ok varsa bu doğrudur. O zaman ne diyeceğim buna? A, B üstüne doğru çizeceğim. A, B doğrusu veya iki yönde de isimlendirebilirim. B, A doğrusu. Doğruları iki yönde de isimlendirebilirim. A, B dediğim gibi B, A da diyebilirim. Bir de A, B doğrusu da yazabilirim yazıyla. Burada ne var? Bir doğru parçası var. İki tarafında ok varsa doğru. Bir tarafında ok varsa ışın, iki tarafında da ok yoksa doğru parçası olur. Yine doğru parçasını iki yönlü isimlendirebilirim. DE derim. Üzerine bir doğru parçası çizerim. Veya ED derim. Üzerine bir doğru parçası çizerim. Veya DE doğru parçası diye de yazabilirim. Veya ED doğru parçası diye de yazabilirim. Burada ışın var. Işınlarda bir de bunu şöyle de gösterebilirim. Şimdi burada şunu yine diğer şekilde de gösterelim. Mesela AB doğrusu dedik. Doğru olduğu için doğrusu. Burada iki tarafta da ok olmadığı için köşeli parantez kullanılır arkadaşlar. Mesela DE veya ED doğru parçası. Bunu da yazalım buraya ki karışmasın. Buradaysa ışın arkadaşlar. Işında da FG yazarsın. Üstüne bir ışın çizersin ama burada tersten GF yapamazsın. Tamam mı? Bu ışını iki taraflı isimlendiremezsin. Doğru ve doğru parçasını iki yönde de isimlendirebilirsin. Tersiyle beraber. Ama ışını tek yönlü isimlendirebilirsin. FG ışını veya ok olmayan tarafa köşeli parantez koyuyorum. F okun olduğu tarafa da koymuyorum. Ya şöyle düşünün. Ok buradaki parantezi parçalıyor gibi aklınızda kodlayabilirsiniz. FG ışını mesela bu şekilde. Tamam mı? Bunu bu şekilde isimlendiriyorum. Evet. Birinci yazılı örneğimizi burada tamamlamış bulunuyoruz. Bundan sonra ikinci ve üçüncü yazılı örneklerimiz var. Lütfen çok dikkatli bir şekilde sorular çözmeyi unutma. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.